Altışar çarpım tablosunu ezberleme. Altı kere bir altı. Altı kere iki on iki. Altı kere üç on sekiz. Altı kere dört yirmi dört. Altı kere beş otuz. Altı kere altı otuz altı. Altı kere yedi kırk iki. Altı kere sekiz kırk sekiz. Altı kere dokuz elli dört. Altı kere on altmış. Tekrar edelim. Altı kere bir altı. Altı kere iki on iki. Altı kere üç on sekiz. Altı kere dört yirmi dört. Altı kere beş otuz. Altı kere altı otuz altı. Altı kere yedi kırk iki. Altı kere sekiz kırk sekiz. Altı kere dokuz elli dört. Altı kere on altmış.